Burada belirleyici olan kadın yaşı demiştik ama kadın yaşı otuz beşinden önce de otuzlu yaşlarda da azalmış yumurta rezervinden dolayı etkilenebilir.
Olabilir.
Benim yirmi iki yirmi üç yaşında erken menopoz hastam var. Yumurta sayıları çok ciddi anlamda az. Genetik bunun yüzde altmışını belirliyor demiştik yumurta kalitesini ama bunun dışında da geçirilmiş cerrahiler, özellikle maalesef hiç istemediğimiz şey e, endikasyonu tam oluşmadığı halde çikolata kisti cerrahisi. Dünyanın en çok kadın doğumcu gözünde sorunlu kısmıdır. Yani bir çikolata kisti varsa illa cerrahi yapalım. O zaman yumurta zaten badem büyüklüğünde bir organ. Siz bunun yarısından fazlasını alıyorsunuz ve çürük elma gibi düşünün. Elmanın çürüğünü temizleyince elde kalan yumurta dokusu çok az olduğu için ister istemez yumurta rezervi, evet temiz tabii ki.
Belki temiz yerler de gidiyor değil mi hocam?
Normalde çikolata kisti cerrahisinden sonra sağlam yumurta dokusu alma oranı yüzde altmış civarında.
Hmm.
Ama çikolata kisti olmayan basit bir kistin cerrahisinden sonra bu oran yüzde beşlerde altılarda. Yani siz ister istemez sağlam yumurta dokusu alıyorsunuz. Onun beraberinde getirdiği şey azalmış yumurta sayısı, azalmış yumurta sayısı, azalmış embriyo ve gebelik oranlarında düşüş.
Ve tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı.
Tüp bebek başarısızlığı.
Şunu demek doğru mu o zaman hocam? Yani özellikle genç yaşlarda ise endometriozis, çikolata kisti varsa, yani ameliyat da önerildiyse muhakkak iyi tartmak lazım.
Evet.
Acaba gerçekten gerekli mi?
Şimdi şöyle, sizin belli kurallarınız var. Yani ekol diye bir değişiklik burada yok artık. Dünya şunda anlaşmış durumda. Çikolata kistinde ağrı varsa cerrahi var. Çikolata kistinde ağrı yoksa, başka bir bulguda yoksa, asemptomatik diyorsak o zaman cerrahi yapmamaya çalışıyoruz.
Gerek yok mu hocam cerrahiye? Hmm.
Cerrahi yapmak için şartların temelinde ağrı gerekiyor. Çocuk isteyip olmuyorsa yumurta rezervine bakıyoruz. Yumurta rezervi iyi ise ve tek taraflı çikolata kisti varsa, boyutu da dört santimin üzerindeyse artık bunlar hani algoritm e, akış diyagramı deniyor. Bu varsa buna geçmek lazım. Evet, bu A M H yumurta rezervi iyi ise cerrahi kime yapalım? Tek taraflı mı, çift taraflı mı? Tek taraflıysa boyutu ne kadar? İşte dört santim üstü. Ya bu bilinen bir şeye bile maalesef e, pratikte e, ciddi
Uygulamada sıkıntılar olabiliyor değil mi hocam? Pratikte. Hatalar yapılabiliyor herhalde.
yani ciddi e, sapmalar oluyor.
Ne diyelim? Sapmalar oluyor diyelim.